Arkadaşlar merhaba. Goltaş'ın bilançosuna bakalım. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyreğe dikkate almayacağız. Bir yıl öncekine gidip oradan e, aynı çeyrekle, kendisine aynı çeyrekle e, kıyas yapacağız arkadaşlar. Nakit döndürme süresi geçen yılın bu zamana göre uzamış arkadaşlar. İşletme sermayesinde açık çeyreklik bakıyorum arkadaşlar. Musun yıllık değil. Ben her şeye çeyreklik bakıyorum. İşletme sermayesindeki açık geçen yıla göre e, nominal anlamda artmış. Reel anlamda artmış mı bakalım. E, evet, reel anlamda da artmış. Geçen yıl bu zamanlar e, eksi sıfır nokta otuz dörtmüş. Şu anda sıfır nokta seksen ikiye çıkmış. İşletme sermayesinde açık da artmış arkadaşlar. E, net borç geçen yıl bir dört yüzmüş. E, şu anda sekiz yüz seksen iki, bir önceki çeyreğe göre yetmiş dokuz milyon artmış ama reel anlamda artmış mı ona bakalım. Reel anlamda e, geçen yıl bu zamanlar öz kaynakların yüzde kırk birine denk gelirken şu anda on yedi elli beşe gelmiş. Dolayısıyla reel anlamda artmamış. Net döviz pozisyonu beş yüz otuz dokuz milyon eksi de arkadaşlar. O da öz kaynakların on nokta yetmiş üçüne denk geliyor. Etkisini birazdan göreceğiz ne kadar etki etmiş diye. İşletme sermayesinde yani nakit akışlarında daha doğrusu sorun yok arkadaşlar. Orada bir problem yok. Yatırım yapmış mı yapmamış mı diye baktığımızda ortalama üç altı çeyrektir ben bakıyorum arkadaşlar. Ortalaması iki yetmiş birmiş. Şu anda iki sıfır eksi iki sıfır beş. Dolayısıyla burada da rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Elbet bir yatırım var kırk altı milyonluk ama bu rutin dışına değil. Yani ortalamanın üstüne atması lazım. Ortalamanın üstüne atmamış. Bu stoklara bakalım. Stok alımından kaynaklanıyor olabilir. Stoklar çeyreklikte yüzde on dokuz artmış. Bunu inceleyin arkadaşlar. Gelelim faaliyetlere şimdi arkadaşlar. Demin de belirttiğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız. Hasılattan başlayalım. Sevgili arkadaşlar. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde üç yüz seksen yedi hasılat yaparken şu anda bu oran doksan altı seksen ikiye gerilemiş. Ciddi bir kayıp yaşamış hasılatta. Gelelim FAVÖK'te. Geçen yıl FAVÖK her yüz liralık öz kaynağıyla altmış sekiz nokta seksen altı oranda FAVÖK üretirken şu anda bu oran on sekiz seksen bire gerilemiş. Burada da bir gerileme söz konusu. Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yetmiş dokuz nokta altmış net kar üretirken şu anda bu oran elli beş yirmi sekize gerilemiş arkadaşlar. Ee, gelelim e, Öz kaynak büyümesine çeyreklik. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde üç yüz kırk beş büyüyen şirket şu anda yüzde yüz elli iki büyüme sağlamış. Burada da bir gerileme söz konusu. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar yüzde altı yüz altmış büyüyen şirket şu anda doksan dört büyümüş. Burada da aşağı doğru giden bir eğim var. E, faaliyetlerde beş parametreye bakıyoruz. beşi de arkadaşlar aşağı doğru gösteriyor. Yani ben yönümü aşağı verdim, yukarı değil diyor, aşağı verdim diyor. E, fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı otuz iki elli sekizmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar bin beş yüz seksen yedi giderken fiyat ona ayak uyduramamış. bin yüz otuz iki gitmiş. Sebebi de o zamanki fiyatın biraz e, pahalı olmasından kaynaklanıyor olabilir. Geride kalmış sonuçta şirket. Bu yorum da size ait. Nasıl yorumlarsınız? Gelelim tarihsel e, çarpanlarla şimdiki çarpanların e, durumuna. beş yılın en düşük F K'sı beş elli üçmüş. Şu anda dört kırk altı, en düşüğünün bir nokta yirmi altı kat yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır altmışmış. Şu anda bir kırk dört. E, bu da iki nokta kırk kat yukarıda arkadaşlar. Halka açık oranı altmış sekiz, biraz yüksek bir oran. E, yabancı paranın öz kaynakları etkisi de yüzde bir olmuş. Yani bir sonraki çeyrek zaten bitti, kapandı e, arkadaşlar. otuz Mart kapandığı için e, bir sonraki çeyrekte sıfır nokta doksan altı gibi bir etki, negatif etki gösterecek. E, bir önceki bilançoda fiyatı iki yüz doksan beş T L'ymiş. Oradan yüzde otuz altı prim yapmış. Ciddi de bir prim yapmış. Yani hani prim yapmamış demeyelim. Bir çeyrekte gayet de güzel prim yapmış. Zirvesi dört yüz elli ikiymiş. Zirvesinden yüzde on bir aşağıda sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bir takım ölçüm yapmaya. Defter değerimiz yani iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi iki hisse başı düşen öz kaynağımız. Bu yüzde mevcut büyümeyle, yani şu andaki mevcut büyüme doksan dört nokta doksan sekiz. Bu oranda çoğaltırsak bunu ne kadar sürede dört yüz bir nokta elli olacak? O da sıfır beş yıl, yani yedi ay çıkmış arkadaşlar. Ben bunun üç aydan fazlasını kabul etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bilançoya çeyreklik bakıyorum. Ben buna hava parası diyorum. Dolayısıyla hava parası da en fazla bir çeyreğe fiyatlarım. Çünkü geleceğe ne olacağını bilemediğim için. Şimdi gelelim alternatif getiriyle kıyaslamaya. Ee, yine defter değerimiz iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi iki. Bunu yüzde mevcut büyümeyle çoğaltırsak, yani yüzde doksan dört nokta doksan sekiz oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız iki yüz altmış beş lira olacak. Tabi bu veriler devam ederse.
Ee, peki bu iki yüz altmış beş liraya kazanmak için şirkete ne kadar veririz? dört yüz bir lira. Bu dört yüz bir lirayı biz yıllık faize koysak iki yüz dört lira. Yine herhangi bir yağ, şeker, tuz alsak iki yüz on altı lira. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket enflasyonu ve faizi yenmiş. Ee, evet, tek başına bilançoyu ele alırsak yüzde doksan dört nokta doksan sekiz büyüme, enflasyon elli, elli dört olduğu bir yerde, yani bizim kullandığımız enflasyon devletin verdiği tefe tüfe bölü iki. O da elli dört altmışmış. Tabii şu anda değişti ama biz bir sonraki çeyrekte onu dikkat alacağız. Dolayısıyla bunun üstünde bir büyüme sağladığı için bunu başarılı görüyoruz. Peki sıkıntı nerede? Sıkıntı şu arkadaşlar, e, burada aslında çok da bir sıkıntı yok. Bizim parametrelere bir bakalım. Şimdi bu şirketimiz eğer yüzde doksan dört nokta doksan sekiz büyümüş, eğer bu kadar büyüseydi, yani yüzde yetmiş yedi büyüseydi, şöyle yapalım, yapıştıralım. Bakın yine biz şirkete dengede diyecektik. Yani bu fiyat büyüme aşağı yetmiş yediye gelse bile biz yine dengede olduğunu söyleyecektik. Veya fiyat dört yüz doksan bir olsaydı, fiyatı değiştirelim arkadaşlar. Evet, fiyat dört yüz doksan bir olsaydı yine şirket dengede olacaktı değil mi? Şirketin getirisi e, ile enflasyon getirisi aynı olacaktı. Yine dengede olacaktı. Demek ki iki tane koşulumuz var arkadaşlar burada. Öz kaynaklar yüzde yetmiş yediye kadar düşerse yine bizi korur e, ve fiyat dört yüz doksan bir olsaydı yine biz dengede diyecektik. Peki e, burada ne yapmalıyız? E, arkadaşlar şimdi matematiksel bakıyoruz. Bir de bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Onu size söyleyeyim. Gelecekteki şirketin e, öz kaynak büyümesi, faiz ve enflasyon e, sevgili arkadaşlar, bunların hepsi e, şirketi değerlememizde, benim yöntemimle değerlemede etkili olacaktır. Şimdi şirketin biz gelecekte e, büyümesinin yüzde doksan dört nokta doksan sekiz olacağını düşünüyor muyuz? Ben düşünmüyorum. Neden? beşte beş parametre kötü. Yani kötüye gidiyor. Dolayısıyla bu büyümenin daha aşağı gelmesini beklerim bir sonraki çeyrekte. Yönünün daha aşağı olmasını beklerim. Yukarı olmasını değil. Bu nedenle ne yapıyoruz? Şu denge noktası olan dört yüz doksan bir T L'den iskonto istiyoruz. İşte bu tamamen size kalmış. Hani ben buradan alırım diyorsan da ya zaten yüzde yirmi iskonto var. Yeterli mi? Bence yeterli değil. Yani benim kabaatim o. Bence en az yüzde otuz beş iskonto istemeniz lazım. En az yüzde otuz, yüzde otuz beş. yüzde otuz iskonto isteseniz işte beş yüz liranın yüzde otuzu ne yapar? yüz elli lira yapar. yüz elli liraya çıkarttığınız zaman üç yüz elli lira yapar değil mi? İşte bu noktalardan alırsak bizim kafamız rahat olur arkadaşlar. Yani oradan daha aşağı, kademeli aşağı gelirse alırsak kafamız rahat olur. Ha buradan alırsak ne olur? Buradan alırsak da bir şey olmaz. Ee, ama büyüme yetmiş yedinin altına düşerse işte o zaman problem olur. O zaman sıkıntı olur. İşte bunu önlemek için biz ne yapıyoruz? Risk iskontosu istiyoruz yani. Burada e, bu iskontoyu istiyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, yani bu bilanço faizi ve enflasyonu yendiği için ben buna olmamış demeyeceğim. Olmuş ancak değerler aşağı gittiği için iskonto istiyor.
Açılışta fiyat ne olur onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu dört yüz bir tekrar dört yüz elli ikiye gidebilir. Hatta dört yüz beş yüze gidebilir. Ne bileyim ben onu bilmem mümkün değil. Yani ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alır satıyorum. Fiyat alıp satmak benim mahiyetim değil. Ben bunu beceremem. Onu traderler beceriliyor. Dolayısıyla benim becereceğim bir şey konu değil. Ben değer alır satarım. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, öz kaynakları çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyondan e, çıkan bir değer arkadaşlar, bir rakam. E, ona ben değer diyorum. Yani o firmaya biçtiğim değer oluyor. E, sevgili arkadaşlar. Ancak işler kötüye gitmediği için ben bana göre şu anda matematik diyor ki bu dört yüz doksan bir olacak. Ama diyorum ya işler kötüye gitmediği için bak işler kötüye gitmiyor. İşler iyiye gitseydi tamam biz o zaman daha farklı konuşacaktık. beşte beş parametre de iyi. Diyecektik ki tamam bu fiyat normal. dört yüz birden yakalayın. yüzde yirmi iskontolu güzel bir şirket buldunuz. Ama işte gelecekteki verilerin aşağı yönlü olması verilere bizi ne yapıyor? Daha fazla iskonto istememize sebep oluyor. İşte o nokta maalesef dört yüz bir noktası değil. Ee, burada e, sizin iskonto oranınızla bağlı. Eğer yüzde otuz isterseniz dediğim gibi bu dört yüz doksan birden yüzde otuzu indireceksiniz. O da aşağı yukarı üç yüz elli üç yüz altmışa tekabül eder. üç yüz kırka tekabül eder. Hesaplayın. Ee, sevgili arkadaşlar. Daha fazla iskonto istiyorsan da o da zaten dört yüz bir liranın daha aşağısına gelir. Bu karar tamamen sizin. E, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. E, kar da sizin, zarar da sizin. Zaten yasal uyarı okudunuz. E, buradaki amaç size bir şeyi al ya da şu sat demek değil arkadaşlar. Ben kendi bakış açımla e, bu hisselere bir değer biçmeye çalışıyorum. Ben bunu da sizinle paylaşıyorum. Yani sizi e, bu ben bana bakıp da yatırım kararı vermeniz e, sizin için sakınca olabilir e, sevgili arkadaşlar. E, naçizane fikrimi belirttim. E, evet, e, değerler kötüye gittiği için, e, şirketin değerleri kötüye gittiği için iskontolu değil diye düşünüyorum. Yani sana yetiyorsa bu iskonto problem değil ama ben yeterli olmadığı kanısındayım. Dolayısıyla buradan da dediğim gibi en azından bir yüzde on beş daha şu fiyattan bir aşağı gelirse o zaman alırsanız kafanızı yastığa rahat koyursunuz. Neden? Çünkü şu büyüme bir sonraki çeyrekte düşerse sizi işte o korur. O da ne oluyor? Risk iskontosu oluyor. Sevgili arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız e, bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.